Aç, susuz. Eve gəlmişəm, gecə səhər yeməyimi yemişəm. Çok kötüyüm. Vallahi.
İşte da. İşte teksin da.
Linklər düzəldirəm, özümə oturmuşam, link düzəldirəm.
E tatlım bak sen böyle gelmiyorsun diye ben seni unuttum oluyor, ne bileyim. Ayrıldık oluyor. Yadımdan çıkmış oluyorsun. Her şey oluyorsun yani.
Yok, merak etme.
Tamam sen dinlen o zaman.
Yaxşı.
Tamam. Bir dakika dur hoparlörden çıkarayım. Eğildim hemen kapatayım. Semih hoş geldin. Ora bir niye hemen kapatıyorsun? Belki öptüm görüşürüz diyeceğim. E bekle ki diyeyim de demedin ki nedir? Adamın asabını bozuyorsun burada. Beni sinirlendirme. Burada telefonda bir öptüm derim. Buraya gelirsen 100 defa öperim bak. Çıldırtma insanı. Kur'an-ı Kerim o yüzü bin de yaparım bak. Çıldırtma beni bak. Çıldırırsam fıttırırım bak. Gelemiyorum bile şeylere ya. Asabiyim. Tabii canım şantel damarım atıyor. Bak 240 volt elektrik var şu an bende. Öyle mi? Bana bak çıldırtma beni. Bak getirme buraya. Kur'an-ı Kerim ben dinden hazırım. Tamam canım. Hadi Allah'a emanet ol. Kendine dikkat et çok. Hadi görüşürüz. Öptüm görüşürüz. Bizde öyle. Bir de bana şu an yine kapattı. Yine kapattı. Ulan oğlum benim lafım bitmeden sen niye üstüme kapatıyorsun? Tersten mi uyandın bugün? Bak seni...
Öyle sen lafını bitirdin ama Furki.
Diyecektim ki şans dile. Ama içinden gelmiyorsa dileme. Yo yo, içinden gelmiyorsa tamam tamam.
Öyle
Tamam hadi görüşürüz.
saçmalama.
Ha ne oldu ki?
Öyle niye içimden gelmesin? Deli sen. Sana şans dilemeyeceğim kime?
Ama sen... Ama hani hep birbirimizin yanımızda olacaktık? Hani birbirimize şanslar dileyecektik?
O söz verme aşamasına hele gelmemişiz.
Hani saçlarımızı örecektik sahil kenarında?
Ben de sen saçını öreceğim.
Evet. <laughs> Duygular bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bir dakika çok kötüyüm şu an.
Furki.
Çok kötüyüm şu an. Bir dakika. Bir dakika.
Bak döverim ha.
Bir dakika. Bir dakika.
Yok ne biçim hareketler?
Gerçekten çok kötüyüm şu an. Kötüyüm şu an.
Sen ne izledin dün gece?
Dün gece ne izledim onu dün gece ne izledim onu bilmiyorum ama seni izleyemediğim kesin.
Ha? Oy. Böyle artistik yapmayı
Kapatmışım yayını, kapatmışım. Kapatmışım.
yalan danışma.
Kapatmışım yayını. Ben TikTok'u bırakacağım, ben seni istiyorum.
Yalan danışma. Beni de TikTok'ta aynı anda isteyebilirsin.
Öyle mi?
He.
Bak şu an kendime geldim bir an. Ne biçim konuşuyorsun sen? Tatlım hadi fazla meşgul etmeyeyim. Sen kendine dinlen. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Hadi ne diliyorsun bana?
Bol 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 şans dileyirəm.
Canımsın. Bakalım birazdan
Sən də mənə.
ne olacak? Sen benim her şeyimsin bak. Sadece canım tek değil. Her şeyim. Bildiğim elim, kolum, kalbim, gözüm, nurum.
Valla.
Vallahi öyle oluyor da.
Əridim ha.
Neden?
Əritdim mən laflarımla.
Öyle mi?
Evet.
Kız sen de verin. Şey arkadaşlar dinlenmek istiyor da.